Merhaba işçi arkadaşlarım. Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar Ocak ayında ne kadar maaş alacağınızı hesaplayacağız. Bu hesaplamalar neler dahil, neler, e, neleri ilave etmeniz gerek, neleri düşmeniz gerek onları da söyleyeceğim. Dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi e, bu hesaplamayı bir de T D Y de dahildir arkadaşlar. E, bir de videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi hesaplamamıza bakalım. E, bu hesaplamada arkadaşlar yemek ücreti yirmi üç günlük yapılmıştır. Eğer ki e, fazladan çalışmışsanız on nokta yetmiş bir T L ilave edin. Eğer ki eksik e, gün varsa, eksik çalıştığınız gün varsa on nokta yetmiş bir T L düşün arkadaşlar. Engelli indiriminiz varsa e, derecenize göre rakamlar yükselir, yüksek olur. Şimdi yüz altmış nokta yetmiş iki T L e, en düşük maaş. on beş ile otuz bir Aralık arasında bu ücretten alacaksınız. bir ile on dört Ocak arasında ise yüz altmış altı nokta seksen T L'den alacaksınız arkadaşlar. Biliyorsunuz bir de A G İ kalktı. A G İ kalktığı için de bekar, evli, çocuklu, eşi çalışmayan bu ayrım yok artık arkadaşlar. B E S kesintisi yapılmamıştır. iki bin yirmi iki Ocak ayında da e, büyük ihtimal T D Y alacaksınız. Bunun hesaplaması var şimdi, onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, mevcut ücretler, ücretinize bakalım. yüz altmış nokta yetmiş iki T L'den en e, düşük ücret. Büyük şehirde yaşayanlar arkadaşlar beş bin iki yüz seksen altı nokta yetmiş dokuz T L. Diğer illerde ise, yani küçük şehirde yaşayanlar ise beş bin yüz kırk bir nokta yetmiş bir, yetmiş beş T L alacaktır. Sonra yüz seksen iki nokta kırk iki T L brüt ücret alan arkadaşımız büyük şehirde yaşıyorsa beş bin yedi yüz altı nokta seksen beş T L, küçük şehirde yaşıyorsa beş bin beş yüz altmış bir nokta seksen bir T L alacaktır. iki yüz beş T L brüt ücreti olan arkadaşımız büyük şehirde yaşıyorsa altı bin iki yüz yedi nokta yirmi yedi T L, küçük e, şehirde yaşıyorsa altı bin altmış iki nokta yirmi üç T L alacaktır. T D'ye bakalım arkadaşlar. T D net net tutarımız e, iki bin iki, e, iki bin yirmi iki yılında T D eğer ki arkadaşlar yüz altmış nokta yetmiş iki T L alıyorsanız bin beş yüz elli nokta yirmi bir T L alacaksınız T D'yi. Eğer ki yüz seksen iki nokta kırk iki T L alıyorsanız T D arkadaşlar Ocak ayında bin altı yüz doksan beş nokta otuz sekiz T L alacaksınız. Eğer ki brüt olarak günlük yevmiyeniz iki yüz beş T L ise arkadaşlar T D'ye Ocak ayında bin dokuz yüz beş nokta yirmi üç T L alacaksınız. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel e, harcamalar dilerim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.